Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper'le beraber dünyanın en küçük drone'unu test edeceğiz.
Evet, gerçekten cidden çok küçük. Şöyle ufak bir kamerası var burada.
Hatta bu şey Alper, drone değil, drone.
Ya da <laughs> dur, hani daha drone olamamış.
Mini drone. <laughs> Evet, dağdır. Bakalım arkadaşlar, bizim bütçemiz yetmedi büyüğünü almaya. Tabii ki dermişim, şaka. Sadece bunu merak ettik. O zaman bir bakalım nasıl video çekiyor, ne yapıyor? 3 megapiksel bu arada Alper.
3 megapiksel azmış aslında ama bu boyuta göre yani aynen.
Belki de bu arada biz şey test ettik de belki öyle olmayabilir diğerleri de. Bunda pervane çalışınca video kaydı alıyor sadece. Yani buradan kayıt tuşuna basınca pervanenin de çalışıyor olması lazımmış. Biz öyle anladık.
Çok saçma geldi bana bu arada.
Bana da o zaman yavaştan drone'umuzu...
Hadi bakalım.
Alper'cim elinde tutmak ister misin?
Tabii ki. Oh, bayağı bir hava veriyor. Şu an elim üşüdü yani o derece. Sanki böyle bir arı sürüsünün <laughs> geçme sesi gibi bir sesi var.
Bir daha denemek istiyorum. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya ya.
Niye olmadı ya?
Hiç bilmiyorum. Alper buyur. Sen dene kardeşim.
Hadi bir de ben deneyeyim bakayım. Hazır mısın?
Hazırım.
Kayıtta mıydı?
Kayıtta.
Veriyorum. Abi ben gayet
Evet, sen gayet sakarmışsın. Alper bunu da...
biraz abandım.
Kanadı gitti.
Eyvah! İnanılır gibi değil.
Tam bir patatesmiş.
Dünyanın en küçük 3 pervaneli drone'u
Drone'u vallahi patates çıktı ya. Biz hemen bir bakalım nerede pervane, geliyoruz. Drone'umuzun kanadını bulduk.
sonunda bulduk ama ben bu işi kesinlikle beceremediğime artık kanaat getirdim abi.
Bu sefer uçuracağım.
Sana bu sefer tam güveniyorum.
Ben de kendime tam güveniyorum. Evet. Şöyle hatta el değiştireceğim.
İstersen ben tutayım.
Yok yok. Kendim tutunca daha iyi, daha güvende hissediyorum.
Peki. Tamam. Kayda girdik mi bu arada?
Gireceğim. Şu an kayıda girdim. Bir dakika. Rüzgarın etkisiyle oldu.
Evet. Muhakkak.
Hiç moral bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Drone'umuz bize doğru dönük. Geliyor. Yavaştan kaldırıyorsun drone'unu.
Güm diye kaldırsana bir. Kaldır abi.
What's up drone? Bir şey diyeceğim. Hiç beklemezdim ama. Melih kardeş bir gelir misin yanımıza? Kendisinin biraz daha meşriki mesaisi vardı drone'la.
Şöyle.
Evet, Melih şimdi mühürdarda. Drone'a binip bizden uzaklara gitti. Yok yok kardeşim, ben yine inanıyorum sana.
Evet.
İşte bu. İşte bu. <laughs> Müthiş, müthiş. İşte ya, işte abi adam kullanıyor.
İşte bu.
Bizi çekiyor şu an sanırım. Bizi çekiyor mu bu? Oğlum benim arkadaşlarım drone'a kafa atıyor ha. Akıllı olun. Harbiden drone'a kafa atıyorduk Melih az kalsın.
Evet.
Yılmıyordu.
Şu diğer şunu kullanmıyoruz. O yüzden olabilir mi acaba?
Şu an zaten patates.
O şu an komple kullanamıyoruz.
Tamamen patates oldu.
Arkadaşlar bu drone böyle çıktı. Ya biz beceremedik ya da gerçekten tırt. Ben az oha veriyorum.
Az oha ya.
Hatta oha bile vermeyelim bence.
<laughs> Az oha'yı verdik gitti.
Az oha ver geç abi.
Şu anda ekranda görüyorsunuz. Melih'le beraber iki...
Mihir kim ya?
Benim başka bir arkadaşım. Melih'le beraber iki tane uyduruk sihirbaz ürününün sırrını açıkladık. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gel kanka gel.
Hoşça kalın. Gider ayak bana Matrix yaşattırdın abi.